Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.
Herkese merhabalar efendim. Ramazan ayının sayılı günlerinde efendim bizler de sizler için her gün farklı bir lezzet hazırlıyoruz. Neredeyiz? Anpagross mutfaktayız efendim. Bugün çok pratik bir lahmacun yapacağız ama kıymalı değil. Tavuk göğsümüzü tavuk kıymaya dönüştürdük ve efsane bir lezzet hazırlayacağız bugün sizler için. Yine çok pratik bir tarif efendim. Bir adet yufkanızın olması yeterli. Ola ki fazla ise kişi sayınız üç dörde çıkartabilirsiniz. Ee, yarım çay bardağı sıvı yağ, e, bir çay bardağı suyumuz var. Biber salçası, domates salçası, un, tuz, karabiber, kimyon, kekik ve nane. Birazcık e, domatesimiz var, bir, bir adet. Bir adet soğanımız, kapya biberimiz, yeşil biberimiz ve bir adet de yufkamız var. Malzemelerimizi hazırladık. Hemen soğanla birlikte başlıyoruz efendim. Soğanımızı şöyle güzelce ufalayalım. Rondoda daha rahat çekebilsin. Bütün malzemeleri önden rondoda karıştıracağız. Şöyle bu rondolar ve bu teknik gerçekten çok güzel oldu. Evde böyle minik minik uğraşmanıza gerek kalmıyor. Direkt rondonun içerisinde tam istediğiniz kıvamı yakalıyorsunuz. Birazcık biber salçası, birazcık domates salçası. Baharatlarımızda e, efendim toz biberimiz var, kimyonumuz var, nane, biraz karabiber, biraz da tuzumuz. Onları da üzerine ekliyorum güzelce. Bir adet de şöyle minicik bir domatesim var. Onları da şöyle kabuklarıyla birlikte rondomun içerisine bırakıyorum. Hafif yağ gezdiriyorum. Birazını da sosu için kenara ayırıyorum. Tavuğumu zaten kıyma haline getirdim. Sizler evde rondonun içerisinde de kıyma haline getirebilirsiniz. Tavuk göğsünü bütün şekilde alıp kıyma haline getirmeniz sizin için daha faydalı. Ve güzelce eziyoruz. Bir miktar unumuz vardı. Üzerine yavaş yavaş sosunda kullanacağımız suyunu ekliyorum. Şöyle güzelce. Ne kadar e, koyu bir sos olursa o kadar daha lezzetli oluyor. Çıtır çıtır bir tarif olmasını sağlayacağız. Evde pratik bir lahmacun olur mu efendim? Şimdi görüyorsunuz ki olacak.
Çok az miktarda yağım da kalmıştı. Onu da ilave ettim. Güzelce harmanlıyorum. Bakın bayağı koyu bir sos elde ettim. Ee, iç harcını da hazırladık. Güzelce rondodan geçirdik. Ben bir adet yapacağım bugün ama sizler evinizde ne kadar istiyorsanız bakın iç harcım var. Fazla fazla da yapabilirsiniz açıkçası. Yufkayı bu şekilde tepsiye seriyorum. Şöyle içinin her yerine gelecek şekilde gezdiriyorum. Bir fırça yardımıyla da bunu yapabilirsiniz ya da kaşığınızın ters tarafıyla çıtır çıtır bir lahmacun hazırlıyoruz efendim. Şurayı şöyle kapatıyorum. Bakın çok pratik. Şuradan kapatıyoruz. Ve diğer pencereyi de kapattıktan sonra elimle şöyle bir düz zemin oluşturuyorum. Burada yine şu kuru kısımlarına hazırladığım sosu gezdiriyorum. Çünkü sos tamamen yufkamı lezzetlendirecek kısım. Ve en son aşamada şu dışarıda kalan kısmı da kapatıp elimle düz bir zemin oluşturup tavuk kıymasından yaptığımız harcı şöyle yayıyoruz. Bakar mısınız renge, aman yarabbim. Evet efendim, önceden ısıttığım yüz yetmiş beş ila yüz seksen beş derece arası bir fırına veriyorsunuz. Nar gibi pişene dek kızartıyoruz efendim. Yaklaşık bu süre yirmi yirmi beş dakika içerisinde değişiyor ve sonrasında servise hazır hale geliyor. Bakalım nasıl olacak az sonra sizlerle. Pratik tavuklu bir lahmacun hazırladık. İftar saatlerinizi şenlendirecek bu lezzetin yanına efendim dilerseniz soğan, domates, biber ekleyebileceğiniz gibi. Ola ki teravih namazına gitmeyi düşünüyorsanız efendim soğanı aradan çıkartın. Bizim gibi sadece biber ve domatesle tatlandırabilirsiniz. Bakın o kadar pratik oldu ki şöyle ortadan ikiye bölüyorum lahmacunumuzu. Şöyle gösteriyorum. Of, çok güzel. İçerisine efendim bak. Aman da aman. Benim meşhur amanımı söyleten bir tarif. Vallahi bakar mısınız? Of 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 of. Aman da aman. Şöyle ve bak sese bak. Of, çıtır çıtır. Kim demiş olmaz? Efendim gayet başarılı, gayet güzel bir şekilde servisi hazırladık. Serpil, karşı taraf ne kadar güzel. Şu an izleyicilerimiz bizi izliyor. Biz anpagross Market'te, marketin içerisindeyiz efendim. İnanılmaz güzel bir enerji var. Burada biz yemek yaparken tabii ki müşterilerimiz de bizi buradan canlı canlı izleyebiliyor. O yüzden hepinizi mutlaka Anpagross'a bekliyoruz efendim.
Biz çok lezzetli bir lahmacun hazırladık. Hem de hazır yufkadan efendim, tavuklu harcı ile birlikte lezzetlendik. Sizler de bu güzel lezzeti denedikten sonra yorumlara gelirseniz çok mutlu oluruz efendim. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.